Merhaba arkadaşlar, ben motosiklete fısıldayan adam. Bugün bir biraz gezinti videosu çekmek istedim. Babamın mezi kaçırdım oğlum. <laughs> Maşallah. Biraz ısınsın. Bugün biraz hem sohbet hem de bir mezle dolanma videosu çekeyim dedim. Şimdi abi, yıl olmuş iki bin on beş, hatta iki bin on altı. Şimdi bu dönemde mez alınır mı? Soğuk ya. Heh. Şimdi abi bu dönemde mez alınır mı? Ben mezi günlük kullanım için önermem. Her gün abi ben elimin altında, hani İstanbul, Ankara gibi şehirlerde yaşıyorsanız günlük kullanım için pek uygun değil. Şöyle uygun değil, biraz yakıtı fazla gelebilir. Bir de motorunuz daha çok aşınacağı için yedek parça muhabbetine gelirsek, yedek parça biraz zor bulabilirsiniz. Çünkü artık e, üretimden kalkalı en son iki bin üçte falan kalkmıştı üretimden. Bir bak abi bak, yola çıkıyorsun ya. Neyse. En son iki bin üçte üretim bandından çıktı en son mez. O gün bugündür üretim üretim hiçbir şey yok yerlide. Almanlarda da ki keza öyle zaten. Almanlar da bıraktı üretimi. Battılar yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Adana, işte Hatay, ne bileyim Mersin tarzı yerlerde yaşıyorsanız bunları tabii yaşatıyorlar. Yani İstanbul'daki parçaların büyük kısmı oralara gitti. Yani Anadolu'ya gitti artık mezani. Büyük şehirlerde bir mezparçaları nokta com diye bir site var. Onu da bulabilirsiniz. Ama o da ne kadar doğru, hani tam istikrarlı var mı bilmiyorum. Ben mezi abi şahsen hani alacak olsaydım, hani bir günlük kullanım için de yüz yirmi beşlik motorum olmalıydı. Ee, hafta sonu kullanmak için de meze kullanırdım. Hani cumartesi pazarda mezde çılgınlık yapalım. Abi bu da ne trafik ya, gözünü seveyim. Geç abi, aman geç. Heh. Geç ha. Ne var, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum?
Günlük kullanım için mezi pek önermem. Ama şöyle bir güzelliği de var tabii mezin. Maksimum iki bin lira bütçeyle alınabilecek en hızlı giden, böyle hızlanması en zevkli olan motordur. Böyle karakteristik sesleriyle böyle insanı kendine aşık eder. Artık ömür boyu mezci olursunuz abi. Hani mezi satsanız bile habere YouTube'dan falan böyle izlersiniz videoları. Ulan ne giderdim be, baksana şuna falan diye. Şimdi motor ısınmadı, basmıyorum. Biraz ısınsın. Bir kalkış yapalım. Öyle manyak bir motordur. Bilmiyorum hani yeryüzünde mezden başka bu kadar hani kendine çok sevdiren motor çeşitleri vardır illaki de. Ama hani Türkiye için bence en çok hani Türkiye'ye gelmiş en çok sevilen motorlardan biridir. Mez abi, mez dedin mi Türk halkının gönlünde ayrı bir yeri vardır mezin. Biraz ısınsın. Yapıştıracağız bak. Şimdi mezin bir kötü yanı iki zamanlı olduğu için yüksek devir seviyor abi. Sen bu aletle üç bin dört bin devirde pek rahat gidemezsin. Motor bildiğin böyle ı, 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 ı yapıyor. Bak şu an yaptığı gibi bak sevmiyor mesela bak ı, ı, ı yapıyor. İşte sahip hızlanak mı? altı bin yedi bin yap la diyor sana resmen. Yani bu motorda üç bin dört binde biraz zor gidersin. Sen gider de çok gönülsüz gider. Biraz yapıştıralım mı? Şu motorun az önceki yaptığım gibi hani hızlanırken size verdiği heyecan, zevk abi çok hoşuma gidiyor ya, bak bak. Kalkışa bak şimdi, dur virajı alalım, bir daha kalkalım. Bak umarım ses düzgün geliyordur arkadaşlar. Bak. Bak rolantimiz bu. Selam küçük dostum. Bak.
Baksana abi şuna ya. Bayram ya bayram. Ekmek ya. Hastasıyız dede ya. Lan burada ne soğukmuş. Ha. Bak. Mez'in en çok sevdiği havalar böyle havanın böyle on on beş derece sularında olduğu, hatta daha aşağı olursa daha da güzel. Mez iki zamanlı olduğu için abi biraz hararet yapan bir motor. Hani serin kalmayı çok sever. Mesela bak şu an tam mezin havası abi. Serin ya. Oksijen de bol şimdi. Güneş daha doğmadı adam akıllı. Aydınlık ama güneş göremiyoruz. Parçalı bulutlu bir İstanbul. Böyle soğuk bir iklimde yaşıyorsanız abi mez daha da manyak gidiyor. Şimdi çoğu yerde susuyorum. Ben susayım, mez konuşsun abi. Lastikleri gireci abi. Yatıramıyoruz. Şimdi ufak teker yapak mı lan? Dur. Ufaktan bir koyak ya bence. Oo! Abi ben çok iyi tekerci değilim ya. Dur. Yol bir müsait etsin. Sağ sinyalimizi verdik. Geçin abi. Aynadan kesiyoruz. Bitmez anasını satayım. Bir şey çekeceğiz ya. Yürüyün gidin lan. Wow! <laughs> Abi C B F'te ben ölmüşüm ya. <laughs> C B F'ten sonra işte arada bir buna biniyorum hafta sonları. Pazar günleri ya da işte izinli olduğum gün. Ufak bir çıtır gazlıyorum bununla. Kendime gelirim ya. Çakralarımı açıyorum abi. <laughs> Yatır abi. Evet, döner. Şimdi yol, normalde yol döner kavşağa girenin bir yol ama bizim ülkemizde uyulmaz. Bak ben de uyumadım. Geç abi. Servisçi abi geç.
Yapıştır abi. Ha, bir çukuru kaçıralım. Burası Mastakütü'nün Etiler çıkışı arkadaşlar. Burası da çok güzeldir. Hani böyle asfaltı nispeten güzel. Köpeği bol. E ha bir de köpekler meze bayılır abi. Bu mezin bu ta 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 sesi var ya. Köpek pati, e, patili dostlarımız çok sever mezi. Hani bak hayvanlar da seviyor mezi abi. Bak sırf insanlar değil hayvanlar da seviyor mezi. <laughs> Viraj çok sert. Hafif kontra. Bence Almanların dünyaya miras bıraktığı en güzel yapıtlardan biridir abi Mez. Abi iyi ki yapmış ya. Walter Kaden. Ruhun şad olsun abi. Eski <clears throat> Nazi subayı, aynı zamanda Alman motor mühendisidir. Bu motoru, motor bloğunu tasarlayan, geliştiren insan yaptığı çalışmalarla dünyadaki tüm iki zamanlı motorların geleceğini açmıştır, önünü açmıştır. Buradan tekrar ruhun şad olsun. Walter Kaden doksan altıda aramızdan ayrılmış. Yani benim motor üretilmiş, adam ölmüş abi. <laughs> Yabancı olduğu için demeyelim. Allah rahmet eylesin. Neyse. Ha, bir de bir yokuş çekişi yapalım mı abi? Bak. Şimdi mezin bir huyu da şimdi iki zamanlı olduğu için biraz torku hemen gelmiyor abi. Mesela dik yokuşta kalktığınız zaman ya kalkmaz ya da tekere gelir direkt. Az önceki gibi. Yolu da çok severim. Havada mermi gibi ha. Haftanın ilk iş günü benim de ilk izinli günüm oluyor arkadaşlar. Ben de böyle bir ayrıcalığım var. <laughs> Millet işe gidiyor ben <laughs> hobilerimi yapıyorum. Şuradan kaçak dönsek mi lan? Bunu görmezden gelin abi. Şimdi kavşakta uğraşamayacağım. Yokuş aşağı bile gelir abi tekere. <laughs> Önümü göremiyorum. Hafif güzel. Korna. Yapıştır abi. Adam sıkmaz. Şimdi yerler kırağı böyle. Tamam mı? Tam böyle korkunç bir yer. Ani frenden kaçınacağız abi. Geç abim sen hadi. Eyvallah hadi. Bu tarz böyle kırağlı böyle soğuk havalarda abi gazlamayın. Bak çocuklar da bana bakıyor. Bak çocuklar bile seviyor abimizi. Soğuk havada abi aman. Bak şu an yer bildiğin su. Lastiğiniz kayar aman abi. Yazık canınıza yazık o yüzden abi. Buradan kaçak mı yakışıklı? Bir teker daha. Abilere de bir teker koyduk. Abi teker manyağı motor. Ulan bunu babam izleyecek. Babama dedim. Diyorum baba yok teker meker yapıyor musun bana diyor. Yok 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 baba ne tekeri ya? Yok yok. Ben yapar mıyım ya? Benim, beni bilmiyor mu oğlumu? Abi buranın bu trafiğinden var ya nefret ediyorum ya. Abim ben bir geçeyim. Wow! Bir daha koydum. Diyorum baba yok ya teker teker. Yok ya motora zararlı abi ben teker yapmıyorum baba diyorum. Ulan diyor seni tanımıyor muyum diye. <laughs> Abi şimdi meze binip de ben hiç teker yapmadım diyen adam bilmiyorum hani o zaman meze bilmiyordur abi o adam hani. Bak şimdi bir test yapacağım. Dedim yani dik yokuşta bak şimdi durdum arkamdan araba gelmiyor bak. Bak. Yemedi. Bak hemen teker attı. Bu yüzden abi rampalara çok dikkat edin. Elinizden geldiğince mezde abi acemiysen dik yokuşta pek kalmamaya çalış. Ya kalkmaz böyle pırrrr eder ya da kalkar tekere gelir az önceki gibi. Bunları da uyarayım. Mez hani güzel motordur, ucuz motordur, iyi kaçar ama biraz da tehlikeli motordur abi. Ama baksana abi. Roket gibi gidiyor. Biraz ben susayım, Mez konuşsun. Gevezelik yapmayalım fazla abi. Taksici abi, kaçırma arabayı.
Bak süspansiyonu çok rahattır. Bak hop bu kadar. Teker yapmadan olmaz. <laughs> Süspansiyonları da çok rahattır ama şöyle bir kötülüğü var. Ön takımı Mez'in çok yumuşaktır. Hani adamlar daha rahat bir sürüş olsun diye yumuşak yapmışlar abi amortisörleri. Ön amortisörü. Arka biraz sert. Ön yumuşak. Böyle e, asiste sizi çok böyle şey yapmıyor ama biraz fazla yumuşak geliyor. Mesela fren yaptığında limon sıkma tekniğiyle motor çok kapanıyor böyle. O biraz bir kötü. Ama onun harici abi harbi on numara motor abi. Yani benim imkanım olsa benim eski meze biliyorsunuz sattık. Satmazdım. Buna binerdim. Size önerim abi. Böyle yüz yirmi beşlik yüz ellilik bir Çin çöpünüz falan olsun. Hani minimum. Düşük bütçeliyseniz. Haftada hafta içi ona binin abi. Hafta sonu da mezle gazlayın. Hafta sonu ona binin. Bütün böyle e, hızlanma içgüdünüzü, böyle hızlanma açlığınızı mezde alın abi. Ama hafta içi de normal binin ki mezin kıymetini bilin abi. Şimdi her gün meze bindiğin zaman mezin kıymetini anlam anlamayabilirsin. Ben zaten her gün biliyorum, hani farklı gelmez. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için zevkli olur. Yine klişe lafım. Ben anlatırken çok zevk aldım. Tamam mı? Siz de izlerken zevk alırsınız inşallah. Böyle bir durum. Şimdi düzgün bir yere bir geçelim. Kapanışımızı da yapalım. Sosyal mesajımızı da verelim abi. Mesajsız olmaz. Geç abim geç hadi. Sen ne sağ. Geçeyim mi? Burası iyi midir? Yok. Bura daha iyi abi. Hop. Bak teker kaydı. Boşta mıyız? Heh. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah sizin için işte dediğim gibi havalar soğumaya başladı. Aman abi ekipmansız. Ya yazın da gerçi sıcakken de ekipmansız binmemeliyiz de. Hele kışın abi daha da dikkat aman abi. Bak yerler kırağı alıyor. Sabahları dikkatli gidin. Motorunuzun bakımlarını eksiltmeyin. Kendiniz, e, kendinizi de ihmal etmeyin. Aman abi. Abi şu vibrasyona bak. Bak ta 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 bak. Aynanın dansı. <laughs> Ama giderken yok titreşim bak. Rolantide var abi bak zangır zangır zangır. Böyle bir durum.
Motosiklete fısıldayan adamdan bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Böyle bir gezinti videosu oldu. Lan videoyu kapatamıyorum ya. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ee, kurye serimi soran arkadaşlar oldu. Pizza kuryeciliği nasıl oluyor? O devam edecek. Ee, bu son bir hafta bayağı bir yoğundu. Ee, kampanya falan yaptılar çalıştığım yerde. Yani kıçımı koyacak vakit bulamıyorum. <laughs> O yüzden çekemedim. Kusura bakmayın. Yine kanal son sürat devam edecek. Siz beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Buradan Motogaraja da selamlar. Bakalım bizim Gökhan da motoru sattı. Ona da bir mez mi alsak, ne yapsak? Beraber iki mezci takılalım. <laughs> Neyse şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.